Yakalayamıyor.
Konuşuyordun. Ne oldu? Bana kızmayacaksın değil mi?
Ben kızmıyorum.
Melis abla gibi.
Çok severim.
Tamam Mehmet, sinirlenme sen de. Mehmet'in hoşuna gider tam tersi.
Hani böyle çok böyle çok büyük bir tane dondurma.
Çok mu büyük olsun?
Evet, tek elle bir oyun oynayalım. Sen mi başarılısın ben mi? Biraz daha, bir adım daha ileri gidebilir misin?
Ah. Hadi Mehmet yakala.
Hop. Hadi Mehmet. Tek elle, tek elle Mehmet. Gol yapma.
Hadi Mehmet yakala. <laughs> Yakalayamıyor.
Az önce konuşuyordun. Ne oldu?
Hadi Mehmet. Yakala, az kaldı.
Hadi ama Mehmet.
Hadi.
Afiyet olsun.
Aa, boş çıktı gene.
Onu atma. Niye atsın? Bak abi atmadı.
Abi bana çok büyük bir dondurma.
Tamam tamam. Afiyet olsun.
Aa, gene boş kaldı.
Ama Mehmet alamazsın. Böyle olmuyor. Tamam tamam.
Aa.
Ee, onun hepsini yiyeceksin sen. Bu mu?
Ben de yiyeyim.
Sadenin tadına bak. Benim
Tamam, alıyoruz artık hadi.
tadına bakar mısın? Aç ağzını kocaman aç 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 aç. Aç. Ağzını çıkar, afiyet olsun.
Aa. <laughs>
Mehmet düştü. Al yakala.
Aa.
Bitti dondurma. Yeterli mi, ekleyeyim mi Mehmet?
Bayağı bir
Yeterli.
Ekleyeyim mi?
çok.
Yeter yeter abisi.
Dur.
Hayır, anam hiç yaptığın gibi şimdi.
Aferin aferin. Hadi.
Tamam Mehmet, yeterli. Hadi al bakalım sen de. Aa, bir türlü alamıyor.
Daha bitmedi ki daha yarısı kaldı.
<laughs>
Ama ha böyle.
Melis'im gel gel Melis gel, dondurma vereceğim, karşıma gel.
Eyvah, Melis sana abi şimdi oyun yapacak. Geliyor geliyor dondurma. Yakala. Ah. Ah. Aa.
Hadi ama Melis.
<laughs> Melis yakalayamıyor.
Ben kapıyı.
Dur sana da geleceğim.
Ama ben mandalina alacağım onu, o mandalina da yapabilir misin?
Hayır.
Abi neyli var?
Afiyet olsun.
Aa, boş çıktı.
Dondurma ne yaptın? Melis atma atma. Dondurma ne yaptın? Yedin mi? Tamam dur dur veriyorum.
Eyvah, sinirlendi.
Özür dilerim.
Abi neyli var?
Hay atma atma, tamam.
Atma atma dur. Hemen veriyorum. Dur büyük bir tane vereceğim sana.
Tamam, verecekmiş sana dondurmayı, bekle.
Hem sade çikolata hem de karamel karışımı var. Melis al.
Oo.
Al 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 al.
<laughs>
Ha?
Ben alırım.
Ne oldu? Tamam gel gel, özür dilerim.
Ya gel gel, tamam verecek sana. Eyvah, sinirlendi Melis.
Hemen veriyorum. Sadece ne, neli istiyorsun?
Neli olacak dondurma Melis?
Çikolata sade. Tamam tamam hemen veriyorum.
Hadi verecek şimdi amca, dur yapma.
Onu atarsan dondurma yok.
Aa, o zaman atmayacaksın Melis.
Hem yeri kirletmeyelim. Alayım ben onu. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Aa, gene boş çıktı. Eyvah, şimdi daha da sinirleniyor.
Ne oldu?
Ya.
Ama Melis.
Tamam, verecek dondurma.
Dondurma istemedin mi?
Tamam hadi şimdi yapma.
Tamam, yıkma orayı Melis, yıkma dur.
Dur dur arkadaşlar.
Aa, oyun yarım kaldı.
Kızdı abla, yoksa devam ettirin.
Kızdı mı? Eyvah. <laughs> Tamam, güzel mi dondurma?
Beğendin mi?
Abi bana
Afiyet olsun.
Teşekkür et bakalım. Tamam.
Abi.